Aleyküm kardeşlerim. Şimdi abimizin bir sıkıntısı olmuş diziyle alakalı. Önce ondan hastalığını, rahatsızlıklarını dinleyelim. Ondan sonra bir LifeWave ürünleriyle uygulama yapacağız. Ne zamandan beri rahatsızlığım var? Ne rahatsızlığım var şu an?
Lif yırtığı var bende.
Lif yırtığı var.
Evet, yaklaşık e, bir senedir.
Bir seneden beri.
Evet, e, bu kendine altı ayda iyice şey olmaya başladı.
Altı aydan beri daha kötü oldu.
Yok, yani ağrısı iyice arttı.
Tamam.
E, doktora gittim, M R çektirdim. Lif yırtığı var dedi.
Tamam.
Dedi ki e, bir üç ay dedi kendine dikkat et bir kas gevşetici bir şey dedi. Kullan, geçmezse gel dedi. Ben kullandım. Yani bir iki üç aya yakın kullandım. Ama kas gevşetici.
Üç ay ilaç mı kullandın?
Ee, ondan sonra biraz hafifledi ama bıraktıktan sonra yine ufak ufak yine ağrılar şuralarda başladı.
Sadece oradan mı bir sıkıntın var?
Evet, bu şurada bir sıkıntı var.
Tamam, tamam. Şimdi bir karşıma geçebilir misin? Bacaklarımızı birleştirelim. Şöyle, e, sen omuzunda da sıkıntın var mı?
Yok, biraz boynumda hafif bir ağrı var.
Şu, şöyle, ben görüyorum zaten. Sağ tarafa bir selam ver. Sol tarafa selam ver. Burada mı var? Şu bölgede mi?
Evet, tam burada.
Ha?
Evet.
Bak hiç dizini söyledi, boynunu söylemedi. Doğru mu? Şimdi çıktı mı ortaya? Şimdi bir de böyle şöyle ellerini germeden, kolu bir kolu bir kolundan kısa şu an abinin. Şöyle germeden kaldır. Gelelim. Bir kamera yaklaştırır mısın canım? Bir gelin, siz de gelin.
Tam dibine girin.
Kolunu görüyor musun?
Görsün.
Bak kolu biraz daha istersen yaklaştır. Tam görsün yani kamera. Görüyor musunuz? Biliyor muydun kolunun kısa olduğunu?
Yok.
Tamam, indirelim. Şimdi bir bacağın da kısa ama burada şu an müsait değiliz. Şimdi e, bacaklarını kapat. Ellerini böyle kaldır. Ne kadar inebiliyorsan yavaş yavaş inmeye çalış. İnemediğin zaman dur. Ağrın var mı?
Şimdi yapıyor.
Yapıyor, ağrıyor.
Evet.
Tam kalkalım. Şiddetleniyor mu?
O kadar değil şimdi ama oluyor yani.
Tamam. Ayaklarımızı açalım. Yavaş yavaş inelim. Var mı ağrı?
Sol dizinde var.
Sol diz. Hangi dizini elinle gösterir misin?
Şurası.
Orada ağrın var mı şu an?
Evet, altta var ya.
Al, tamam, kalkalım yavaş yavaş. Bacaklarımızı birleştirelim. Bir de şöyle el, ayaklarımızı tutmaya çalışalım. Ne kadar inebiliyorsun?
Ağrıyor. Sol dizim şurası ağrıyor.
Dizin ağrıyor. Tamam, kalkalım.
Alt, alt kısmı var ya.
Tamam. Belinde ağrın var mı?
Benim de bazen oluyor.
Şimdi dizinde çok şiddetli ağrı olduğu zaman belindeki ve boynundaki ağrıyı çok hissetmez. Çünkü beyin oraya odaklanıyor. Ondan dolayı da e, o ağrıları bilmiyor. Ancak bir hareket ettirdiğim zaman anlar onu. onu. Şimdi hareket ettirdim, boynundaki ağrıyı hissetti. Ama bilmiyordu şu ana kadar. Doğru mu? Doğru mu?
Evet.
Tamam. Şimdi bir de yürütelim sizi. Şöyle bir yürüyün.
Dönelim. Gelelim. Adımlarını atarken bir adımını mesela yetmiş santim atıyorsa bir adımını altmış beş santim atıyor. Çünkü ayağı ağrıdığından dolayı geriden geliyor.
Yok, duyamıyorum.
Tabii zorlayamıyoruz ondan dolayı. Şimdi bir LifeWave ürünlerini uygulayacağız. Ondan sonra tekrar videomuza devam edeceğiz. Başlatalım. Selamünaleyküm kardeşlerim. Şimdi bir dakika oldu mu? Bir dakika olmadı değil mi?
Yok.
Yani otuz saniye falan oldu. Yapıştırma işlemimiz bitti LifeWave ürünleriyle. Ama abiyi daha on saniye olmadan kaldırdım. Dedi ki ağrım gitti dedi. Şu an ağrım var mı?
Yok. Şu an yok.
Şu an, şu an bir ayaklarımızı birleştirelim. Tam birleştir. Heh. Biraz önce kolu kısaydı. Bakalım denge bak problem gitmiş. Şu an denge gitmiş. Yani bu e, kaldır kolunu. Bak ben hiç bakmıyorum. Hiç bakın geldi. Gel abi.
Evet evet.
Adamın kolu sıfıra sıfır ya, bu kadar. Denge bu kadar olur mu ya?
Bak bak şu pa- şu parmağı var ya ha- hafif böyleydi. <laughs> Değil mi?
Görüyor musun? İndirelim. <clears throat> Şaşırdın mı şu an?
Şaştım.
Şokta mısın? Bu kadar bekliyorum.
Yok, beklemiyorum.
Yani abi e, söyledi, söylemesine rağmen yine inanamadın değil mi?
Arkadaş söylediği için yani şüphem vardı.
Şüphem var. Tamam. Şimdi şüphelerin gitti mi?
Şimdi var mı?
Gitti.
Daha bu birinci gün daha bir dakika olmuş. Şimdi ayaklarımızı kapatalım. Yani hiç ağrı gitmez, gelmez demiyoruz. Daha bu birinci gün, daha yirmi dört saat kullanacak, üstü üstüne kullanacak. Yani yirmi bir gün en az kullanacak bu adam. Yavaş yavaş oturalım. Abi adam lastik gibi oluyor. Kalkalım. Ama çatır çutur bir şeyler yapıyor.
Ağrı var mı?
Evet, evet.
O önceden vardı değil mi zaten?
Vardı.
Tabii onu götürmek için biraz e, ağrı mı oldu mu?
Yok.
Ka- ayaklarını açalım. Yavaş yavaş oturalım. Bak bu sefer şimdi mesela bak bu tarafa basıyor, iki tarafa da basıyor. Dikkat ettiniz mi? Kalkalım. Bir yürüyelim abi. Bak normal yürümeye başladı.
Nasıl?
İyi.
Havada uçuyorsun değil mi? Daha ben aslında bir tane daha yapıştırsaydım güzel olacaktı da yapıştırmadım. Gel.
Ben söylemiyorum daha. <laughs> Bilen.
Nasılsın?
Şu an iyi.
İyisin.
Evet.
Ben bir şey söylemiyorum.
Bu kadar beklemiyordum.
Yok, beklemiyorum.
Şokta mısın şu an?
Yani şok gibi var yani.
Hadi otur şimdi. Sıradaki gelsin. Bir dakika. Herkese bu ürünü tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim yani. Yani gerçekten yani iyi geliyor.
Gerçekten bu kadar beklemiyordum.
Yok, beklemiyorum doğrusu.
Bu kadar arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm.